İşte oradalar, tam karşınızda. Onları şaşırtmamaya çalışın.
Aha, Patrick, buna inanabiliyor musun?
Deniz kızı adam ve midye olan kanlı canlı.
Hey, bu adamlar da kim?
Aha, televizyonu tamir etmeye mi gelmişler?
Ne istiyorsunuz?
Siz deniz kızı adam ve midye oğlan mısınız?
Evet, eskiden öyleydik ama emekli olduk.
Ama siz emekli olamazsınız. Kötülük büyüyor.
Ne? Kötülük! Kötülük! Midye olan! Çabuk kötü adamı yakaladım!
Tek söylediğim kötülük büyüyor.
Kötülük! Kötülük!
Lütfen şunu söylemeyi keser misin?
Kötülük! Kötü! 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 Ölüm ışını!
Vay be! Deniz kızı adam ve midye oğlan.
Yaşlanmaları çok kötü.
Ne demek istiyorsun Patrick? Yaşlı insanlar harikadır. Bilgelik ve tecrübe doludur. Dünyanın deniz kızı adam ve midye olana ihtiyacı var. Bir yerde birinin başı dertte olabilir. Ve deniz kızı adamla midye olan bu huzur evinden çıkana kadar durmak yok.
Oo, güzel ışıklar.
Şimdi biftek! Şimdi brokoli! Genç yardımcıma.